Merhabalar arkadaşlar, ÖSYM tarzı soru serisinin devamıyla karşınızdayım. Güzel, çok güzel bir türev sorusu daha karşımda. Şimdi bakın, karşımda fx parabolü. Ne diyor? İkinci dereceden bir denklem. Şimdi orada bir dur. Fx ikinci derecedense denklemini bilmiyorum ya. Ben diyorum ki fx ax kare artı bx artı c formatında bir şey. Bu hangi mavi doğru neyin grafiği? Türevinin grafiği. Kimin? Fx'in. O zaman f türev x. Bunun bir türevini alırım. Denklemini bir yazarım. Nedir? iki a x artı b. Var mı sıkıntı? Parabolden hatırladığım kadarıyla şunu biliyorum. Bu parabol ve bu doğru ortak kesim noktaları mı var? O zaman ortak çözüm yapılır. Yani bu iki denklem birbirine eşitlenir. Eşitlersem bak hemen şuraya eşitliyorum. Ax kare artı bx artı c eşittir iki a x artı b yapıyorum. Şunu karşıya atarsam ax kare artı b eksi iki a x parantezinde artı c eksi b eşittir sıfır formatında bir denklem elde ederim. Şimdi bana diyor ki bu M ve N noktaların apsisleri toplamı sekiz. İşte bu ortak çözüm denkleminin kökler toplamını söylüyor bana sekiz diye. Kökler toplamı eksi b bölü a değil mi? O zaman ben eksi b bölü a'sını alırım. Nedir eksi b bölü a'sı? Şunu eksiyle çarpıp buna bölerim. Yani iki a eksi b bölü a'nın sekiz olduğunu söylüyor. Hemen bir içler dışlar yaparım. O zaman iki a eksi b sekiz a'ya eşit olur. B nedir o zaman arkadaşım? Eksi altı a. Bir problem var mı? Çok iyi. Ben aslında bu denklemde fx'te şuraya yazalım. Fx'te B yerine eksi altı a yazacakmışım. Fx eşittir ax kare eksi altı a x artı c formatında bir denklem var. Bir problem var mıdır? Çok iyi. Şimdi bana diyor ki kökler çarpımının alabileceği en büyük tam sayı değeri. Kökler çarpımı neydi? C bölü a değil miydi? O zaman kökleri x bir ile x iki olsun. O zaman çarpımı hani yazmama da gerek yok. C bölü a değil mi bu? Özür dilerim. Denklemim nerede benim? Ortak denkleme geliyoruz. Ortak çözüme gidiyoruz. Hemen şu denklem için kökler çarpımına geliyorum. Çünkü M ve N noktaları ortak çözüm yaptık ya, ortak çözümün denklemiyle ilgilenirim. O zaman şunun kökler çarpımı C bölü A'sı C eksi B bölü A'yı mı soruyor? Bak arkadaşım, bunu düzenlemezsen yol alamazsın. Düzenlersem C bölü A eksi B bölü A'yı soruyor. Hala düzenlemeye devam ediyorum. C bölü A. B yerine ne yazarım? Eksi altı A. Eksi altı bölü A'dan eksi de burada artı altı bana bunu soruyormuş. Bir problem var mıdır? Çok güzel. Şimdi son adım. Dikkat. Ben şunu görüyorum. Parabol x eksenini kaç farklı noktada kesiyor? İki farklı noktada kesiyorsa deltası neyden büyüktü? Sıfırdan büyüktü. O zaman ben çok rahat bir şekilde bu ifadenin deltasını sıfırdan büyük yapabilirim. Şimdi bunun deltası nedir? B kare eksi dört A C değil mi? O zaman ben B kare bak eksi altı A'nın karesi otuz altı A kare Sonra eksi dört çarpı A çarpı C'nin sıfırdan büyük olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Bana ne lazım? Eğer C bölü A'yı bulursam altı eklerim, cevabı bulurum. Öyle değil mi? Peki bunu nasıl bulacağım? C bölü A nasıl gelecek? Şunu düşünmen lazım. dört işlem yeteneğini kullanacaksın. Ben eşitsizliğin iki tarafını dört A kareye bölersem ve bunları parçalarsam otuz altı A kare bölü dört A kareden ne geldi? dokuz mu geldi? Eksi. Bak şunları parçaladım ya. dörtler gitti. A'dan bir tane gitti. C bölü A geldi mi? Geldi. dokuz eksi C bölü A büyükmüş sevgili arkadaşım. Sıfırın bir şeye bölümü sıfırdan. E at karşıya bunu. Bunu karşıya atarsam aslında C bölü A küçüktür dokuz mu olur? Bana sakın burada değeri verme. Tam sayı demedim. Artı altı. Eşitsizlik çözümü. T Y T bilgini kullan. altı ekle her tarafa. Hocam ne oldu? Şuraya yazıyorum. C bölü A artı altı küçükmüş on beşten. Buna, bunun ne en büyük tam sayı değeri sorulmuyor muydu? on beşten küçük en büyük tam sayı değeri on dörttür. Derim, soruyu patates ederim. Anlaşıldı mı? Harika. Bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere arkadaşlar.